Esenlikler Stüdyo 34 izleyicileri. Bu hafta size değişik bir konu anlatalım istedim. Bu konu yaşadığımız kente duyarlılığı sağlayan, İstanbul'u farklı bir gözle bakmamıza yarayan, fakat içinde bulunduğumuz şartlar itibariyle de daima eleştirdiğimiz bir konu olsun istedim. Şansım şu, İstanbul'un en güzel yerlerinden bir yerinde doğdum, büyüdüm, yaşadım, bugüne kadar geldim. Dolayısıyla eleştirel gözle bakmaya aslında pek hakkım yok. Bunu da açıkça söyleyeyim. Ama bir meslek erbabı olarak içinde yaşadığım kentin bütün yanlışlıklarını son çağlarda özellikle ne diyelim son 40 yıldır, 50 yıldır tanıklık ettiğim dönemdeki değişimlerini izlediğimde çok büyük bir hayal kırıklığına uğradığımı da açıkça ifade etmeliyim. İstanbul öyle bir kent ki sanatsal bir değeri var her yönden. Ta antik çağdan bu yana bir kendine özgü, onu öyle bir tarif etmek gerekir ki kendine özgü bir pitoresk değeri olan, her yönüyle bir izlemsel değeri olan bir kent. Şimdi bu konuda neler söylenebilir? Ben tarihçi değilim, ben araştırmacı değilim, ben bu konuyu derinlemesine nüfuz etmiş bir sanat tarihçisi değilim. Ama bahsetmek ihtiyacını duyduğum konunun şöyle bir yüzeyinden gelip bakarsak sizlere neler söyleyebilirim? Birazcık ona girebilirim. Birkaç tane not aldım. Onların üzerinden gidelim istiyorum. Bu başlıklarımızdan bir tanesi coğrafya. Mesela İstanbul'u sanat değerine kavuşturan, bu kenti sanatsal bir kent haline dönüştüren önemli öğelerden bir tanesi üzerinde yer aldığı coğrafyadır. Buna baktığımız zaman nasıl bir yerdir? Karadeniz'le Ege Denizi'ni birbirine bağlayan bir iç denizi, bu iç denizi de bu iki büyük denize bağlayan bir su yolunun en merkezi noktasında kurulmuş olmasıdır. Tarihi Yarımada dediğimiz mekansal açık hava mekanı ta ilk çağdan beri, antik çağdan beri, sonrasında işte Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemine kadar geldiğimiz zaman çok önemli bir yerleşim merkezi olmuş. Burada herkes her dönemde izler bırakmış. Bizans dönemine, tabii ilk çağında izleri var ama bunlar tamamen kaybolmuştur. Ama biliniyor neler var, neler yok. Fakat Bizans dönemine geldiğimiz zaman burası Doğu Roma, özellikle Bizans diye adlandırılmış ama esas hüviyet itibariyle Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasından sonra Doğu Roma olarak adlandırılan ve Doğu Roma'nın başkenti olarak kabul edilen o zamanın dünya merkezi. Bakın kıtaların şunun bunun değil, neredeyse dünya merkezi olarak kabul edilen bir kentten söz ediyoruz. Burada sayısız Roma izleri var. Neler var? Mesela simgesel yapılar olarak baktığımız zaman, mesela İstanbul'a deseniz ki bir yabancıya İstanbul'un simgesel yapıları nelerdir, kaç tanedir, hangileridir dediğiniz zaman nasıl ki Paris'in, efendime söyleyeyim, Eyfel Kulesi vardır. Bir başka kentin, atıyorum Sydney'in opera binası vardır, bilmem neyin bilmem nesi vardır. İstanbul'un da simgesel yapılarına baktığımız zaman birkaç tane simgesel yapısı vardır. Bunlardan bir tanesi dönemsel olarak bakarsak Ayasofya'dır. Ayasofya müthiş bir yapı. O zamanlar döneminin belki de en büyük kapalı bir iç hacme sahip olan mabedidir. Yapılış tarzı bakımından da çok enteresandır. Bir kubbenin böyle bir mekanı örtmesini doğrusu herkes kabullenemedi. Zaten kabullenememiştir ve hep aşılması gereken, hep o dönemin şartlarına göre yapılmasının muhteşem bilgisinin aşılması gerektiğini düşünülerek Osmanlı mimarları da onu aşmayı hep düşünmüşlerdir. Nasıl bir simgesel yapıdır? Doğu Roma'nın Hristiyan dünyasının özellikle Avrupa'daki göçmenlerin yahut da Orta Doğu'ya gelen göçmen demeyelim de göçerek gelip giden ve tekrar geri gelen bu Haçlı seferlerinde ilk kez karşılaştıkları. Öylesine ki o güne değin Haçlı seferlerinin yapıldığı Kudüs'e yapılan seferlerden önce böylesine muazzam bir mabedin yapılmadığını, Avrupa'da hiçbir şekilde bunun örneğine rastlanmadığını biliyoruz. Evet, sonrasında daha çok yapılar yapılmıştır, değişik şeyler, katedraller, yapılar yapılmıştır ama ilk muhteşem karşılaşma, ilk etkileniş buradadır. Birinci, ikinci Haçlı seferlerinden sonra. O zamanlar bugün 1500 senedir neredeyse ayakta duran bu yapı İstanbul'un simgesel yapılarından biri haline dönüşmüştür. Osmanlılar döneminde ayakta tutulabilmesi için kubbesinin inşa ediliş tabii problemleri de olan bir yapıdır bu. Yani geometrisi çözülmüş, bitmiş bir yapı değildir. Osmanlı döneminde Mimar Sinan ve daha öncesindeki mimarlar yapının ayakta tutulabilmesi için, yanal kuvvetlerini karşılayabilmek için işte payandalar ilave ettiler, minareler ilave ettiler, o statikoyu yerine tutabilmek için birçok çalışmalar yapmışlardır. Ondan sonra bazı diğer Bizans yapılarını da katabiliriz. Surlar vardır.
Bugün sanatsal değeri yüksek olan Kariye Camisi vardır vesaire vesaire. Bütün bunlar İstanbul'un geçmişteki simgesel yapıları haline dönüşmüş eserlerdendir. Biraz sonra Osmanlılardan da bahsedeceğiz. Evet, Osmanlı yapıları da çok önemlidir. Çünkü Osmanlılar bu kenti aldıktan sonra Türk İstanbul haline dönüştürmeyi çok istemişlerdir. Fakat ondan önce anımsadığım bir iki şeyi daha size anlatayım. İstanbul'un simgesel yapılarından olan mesela bir Galata Kulesi vardır. Bugün bir yabancıya İstanbul'un simgesel yapılarından neler hatırlıyorsunuz dediğim zaman dediğim gibi ya Galata Kulesi'ni söyler ya Ayasofya'yı söyler. Ha bir de Kız Kulesi vardır. O da efsanelerle, söylencelerle bugüne kadar gelmiş bir İstanbul'un simgesel yapısı haline dönüşmüş bir önemli mimari yapıdır. Şimdi gelelim Bizans'tan Osmanlı dönemine. Osmanlı'nın o muhteşem 2. Theodosius surlarını aşarak batıdan doğuya doğru İstanbul'u fethettikleri zaman burada önemli bir yapıyla karşılaştılar. Bizans'ın son dönemindeki İmparatorluk Sarayı'nın taşınmış olduğu Blakerna bölgesindeki Tekfur Sarayı. Burası Büyük Saray'ın terk edilişinden sonra Bizans İmparatorlarının yavaş yavaş yerleşim merkezi olan ve gittikçe gelişen, ta İstanbul'un fethine kadar da gelişimini sürdüren hem bir dini merkez hem bir imparatorluk sarayı merkezi olarak önemli bir pozisyondaydı. Evet, Osmanlılar İstanbul'u aldıktan sonra neler yaptılar? Çok önemlidir. Bir defa taş yapı olmaları itibariyle bütün kamusal yapılar çok kıymetlidir Osmanlı yapıları. Bunlar arasında ilk işte Fatih Camisi'ni sayabiliriz. Ondan sonra Fatih Külliyesi kendi içinde. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan Süleymaniye Camisi. Ondan sonra o dönemde yapılan bütün İstanbul'un su yolları, çeşmeleri vesaire vesaire. Şimdi Osmanlı'nın bir özelliği konut mimarisinde daima ahşabı kullanmıştır. Nasıl ki insan ömrü gelip geçici fanidir. Konut mimarisinde de onları kalıcı olarak herhangi bir taş yapı olarak kullanmamışlardır. Daha ziyade taş yapı olarak kullandıkları ve taşın ölümsüzlüğünü de göz önüne aldığımız zaman, bugün Mısır piramitlerine baktığımız zaman, Göbekli Tepe'ye baktığımız zaman, şuna baktığımız zaman binlerce, on binlerce yıl dayanma gücüne sahip olan bir malzemedir taş. Ahşap öyle değildir. Ahşap belli bir dönem kullanılır. Taştan çok daha sıhhi olarak, yaşama mekanı olarak kullanılır. Mekansal kabuğu daha sıhhi bir ortama dönüştürür. Fakat ömrü çok kısadır. Dolayısıyla bu mekansal kabuğu konut olarak kullanımda daima ahşaptan düşünmüşlerdir. Bu bütün bir de ucuzdur ahşap. Yani taş inşaatına göre elbette ki çok ucuzdur. Şimdi ahşap konut mimarisinde, yerleşim mimarisinde bütün İstanbul'u bu şekilde sokaklarıyla, efendime söyleyeyim, su kenarlarında oluşan yapılarıyla bir bütün olarak ele aldığımızda halk ve elit tabakanın iki ayrı yaşam kültürüne sahip olduğunu görürüz. Mesela bir dönem sarayın içindeki erkanın önceleri Haliç civarında yerleştiği, Haliç sahillerinde yerleştiğini, ondan sonra 16. 17. 18. yüzyıllara geldiğimiz zaman özellikle 18 ve 19. yüzyıllarda Boğaz sahillerine akın ettiğini, bu sahillerde manzumeler inşa ettiğini, manzume dediğim önünde bir yalı, yaşanan bugünkü manada <laughs> söylüyorum yalı. Halbuki bu bir bütündür. Yani yalı dediğimiz zaman sadece o ahşaptan olan denize sıfır dış kabuk mimari anlaşılmamalıdır. İçine neler girer? Mesela bunun kayıkhanesi girer, bahçesi girer, arkasındaki yeşil korusu, orman halindeki yeşil dokusu, onu kucaklayan dokusu girer, mehtabiye köşkleri girer, deniz köşkleri girer. Dolayısıyla av köşkleri girer. Bunları birbirinden ayırdığınız zaman bu manzumenin parçalarını ortadan kaldırmış oluyorsunuz. İşte İstanbul'u pitoresk değer olarak ele aldığımızda bu manzumeler önemli bir yer tutar. Bunlar da nerededir? Genellikle Boğaziçi sahillerindedir. Bunlar Boğaziçi sahillerinde bir dönem özellikle İnci dizisi gibi ta Üsküdar'dan başlayıp Beykoz'a kadar bu tarafta Dolmabahçe'den, bugünkü Dolmabahçe'den ileriye doğru gittiğimizde ta Sarıyer'e kadar İnci dizisi gibi adeta sıra sıra sıralanmışlardır. İnşa yöntemleri olarak denizle çok iç içe yapılardı bunlar. Her yönüyle denizle kucaklaşıyorlardı. Şimdi öyle bir düşünün ki bugünkü karayollarının hiçbir zaman olmadığı, vapur ulaşımının bugünkü manada anladığımız şehir hatları vapurlarının, motorlarının olmadığı, sadece ahşap teknelerle, bakın motor da yok. Sadece ahşap tekneler ve yelkenlerle, kürekle ulaşımın sağlanabildiği bir dönemde bu muhteşem binaları inşa etmişler ve İstanbul'a bir sanatsal, bir açık hava müzesi haline dönüştürülen yapıları inşa etmişlerdir. Dolayısıyla İstanbul'un sanatsal kıymetine çok yönlü olarak bakmak lazım. İçinde yaşadığı insan toplulukları ve gerisinde barındığı değerlerle bir bütün olarak incelemek lazımdır. İstanbul böyle bir yerdir.
Evet, neler var bu değerler içine katabileceğimiz, bu değerler arasında sayabileceğimiz, bazılarını hasretle yad edebileceğimiz, bazılarını da hala sürdürebildiğimiz neler var? Bir iki not aldım, onlardan bakarak size anlatmaya çalışayım. Mesela değer oluşturan varlıklar olarak da bir takım şeylere bakmak lazım. Bir kültürün bütününü oluşturan sistem sadece mimarisiyle, yapılarıyla, yeşil alanı ile değil, kullanılan malzemesiyle de bir kültürün parçası olmaya namzettir ve böyle değerlendirilmelidir. Mesela aklıma geliyor, ben denizi çok severim, bu vapurlardan bahsedelim. Bu Şirket-i Hayriye kurulmadan önce de başlayan bir sürecin devamı olarak sonra Şirket-i Hayriye ile oluşan bir Boğaziçi ve Marmara Denizi'ndeki vapur ulaşımından söz etmek lazım. Bu vapurlar belki bugünden geriye retrospektif bir bakış açısıyla gözlerimize çok hoş gözüküyor. Nasıl diyelim, böyle dizayn edilişleri, tipleri, denize yakışmaları, fonksiyonel olmalarıyla çok büyük bir bana göre tasarım harikası şeylerdir, oluşumlardır. Şimdi bu vapurların da kendine göre içindeki tabii değişimleri, gelişimleri, dizayn olarak değişik formlara büründüğü zamanlar olmuştur. Gittikçe geliştikleri zamanlar olmuştur. Ama Boğaz içindeki çalışan, su yolunda çalışan vapurlara baktığımız zaman böyle gövdeleri adeta suyla bir olan, denizin üzerinde böyle bir kayıp giden bir havaları vardı. Bacalarından, vapurun böğründen çıkıp bacalarından dışarı salınan o kara dumanları bir şehrin, nasıl söyleyelim, görsel bir temaşası olarak değerlendirmek lazımdı. Şimdi bunlardan hiçbirisi yok. Kayboldu gitti. Dizayn edilen yeni tekneler, yeni vapurlara bakıyorum. Bunların hiçbirisi ne fonksiyoneldir, ne insan ruhuna hitap eder, ne denize yakışır. Hiçbir özelliği olmayan, sadece fonksiyoneldirler. Bu fonksiyonel olmaları da tartışılabilir bir şeydir. Dolayısıyla neden bu değerlerin kaybolduğu, nasıl dönüştüğü apayrı bir mevzu. Bunu ayrı bir konuda konuşmak, ayrı bir programda belki konuşuruz. Bu değerler niye dönüştü, niye kayboldu? Peki yüzyıllardır süregelen, efendime söyleyeyim, varlıkları, kullanım şekilleri onay görmüş, adeta klasikleşmiş dediğimiz bir mecraya dönüşen sistemler niçin terk edildi? Bunu sorgulamak lazım. Ben bundan çok muzdaribim. Yani gördüğüm, algıladığım, hissettiğim şeyler, duygular çok olumsuz yönde. Neden vazgeçildi? Neden taklitleri, her şeyin taklidi yapılıyor? Bu vapurların birebir replikaları, kopyaları yapılmadı. Herkes bu kadar memnunken niye vazgeçildi? Bu çok önemli bir sorudur ve İstanbul'un tartışması, hatta geriye dönüşü mümkünse bu vapurlara geriye dönüşünü sağlaması gereken bir düşünce tarzına sahip olmalıdır bu kent ve kentliler. Başka bir şey söyleyelim. Vapurlardan söz açıldı. Vapurları şöyle bir geçtik. Mesela korular. Şimdi İstanbul'un korularına baktığımız zaman, yeşil alanlarına baktığımız zaman belli bir dönem öncesinde bu koruların oluşturulması için, kamusal alana katılabilmesi için çok uğraşılmış. Evet, yalı sahipleri, çok zenginler, bunlar kendileri kendi paralarıyla, kendi mali imkanlarıyla bu koruları yamaçlarda, şurada, burada oluşturmuşlardır. Ama kamusal alan olarak bunların da yeşil alan olarak ortaya konulması, erk idareler tarafından ortaya konulması da gerçekleşmiştir. Bunları da yadsınmamak lazım. Peki bu korular yavaş yavaş niye yok edildi? Evet, özel mülkiyettir, istediğini yaparlar falan filan ama bunların yapı alanları haline dönüşmesi kadar İstanbul'a zarar veren bir şey olmamıştır. Kendi yaşadığımız Kanlıca'dan bir örnek verelim. Benim gençlik yıllarımda bu Muhacir Mahalle dediğimiz alandaki çam ormanı niye kesilip de işçi evleri yapılmıştır? Ben işçi evleri yapılsın yapılmasın tartışmasında değilim. Neden orada yapılmıştır'a takılım. Mesela bu çam ormanını kesmeden Kanlıca'nın başka bir yerinde Boğaz silüetini etkilemeden yine ille Kanlıca'da yapılması gerekiyorsa bir başka yerde yapılamaz mıydı? Niye 50 yıllık, 100 yıllık, 150 yıllık çam ormanı kesildi, bu evler yapıldı, bu apartman blokları yapıldı da niçin bir çok kullanılmayan bir çayır alanında, işte az kullanılan bir mera alanında bu şey yapılmadı? Şimdi çam ormanını kesmenin ne manası vardı? Ben bunu sorguluyorum. Bu yalnız Kanlıca için değil, bütün İstanbul için aynı şekilde, aynı düşünceyle yapılmıştır. Bu bir sonraki programda göç olayına, İstanbul'a göç olayına ve sebeplerine değinirsek bunun nedenlerini açmaya çalışırım. Ama sorgulamamız gereken neden sorusunu burada sormak istiyorum. Ve başka konu. Mesela tarihi yarımadanın bir silüeti. Şimdi buna baktığımız zaman bu İstanbul'a sanatsal bir değer katan, çok önemli bir şehre değer katan, belki de Avrupa şehirlerinin, bir başka dünya şehirlerinin çok azında bulunan veya bulunmayan bir silüete sahiptir bu tarihi yarımada. İşte Ahırkapı Feneri'yle başlar. Ondan sonra karşısından baktığınız zaman Sultanahmet Camisi'nin minareleriyle bütünleşir. Ondan sonra biraz daha batıya doğru gittiğiniz zaman, baktığınız zaman işte Beyazıt Kulesi ile, ondan sonraki Süleymaniye Camisi ile ve ondan sonraki Fatih Camileriyle böyle bir inişli çıkışlı, adeta o İstanbul'un oradaki yedi tepesini Vurgularcasına yükselip alçalan bir şehir silüetine sahip iken bu şehir silüetine niye müdahale edersiniz? Niye 12 katlı, 10 katlı yapılar yapmak suretiyle buna müdahale etmeyi ihtiyacını duyarsınız? İstanbul'da yer mi kalmadı? İstanbul'da rant kazanılacak başka nokta mı kalmadı? Her yer açık İstanbul'un dışındaki. Buralar niye bu hale getirildi? Bunun sorgulamasını, bunun sorusunu sormak lazım. İşte neden sorusu burada önemli. Bunu her dönemde farklı olarak değerlendirilmiş. Her iktidar, her İstanbul'u yöneten belediyeler farklı algılamış. Bir takım yıkımlar yapılmış. Buldozerler bütün her yerden gelmiş, geçmiş. Tarihi dokusu yok edilmiş. Burada yaşayan insanlar yerlerinden, yurtlarından edilmiş. Tarihi yapılar bakın hadi konut evlerini şunları bunları bıraktım. Tarihi yapılar dümdüz edilmiş, yok edilmiş. Bu anlamda büyük bir bence yapı soykırımı olarak nitelendirilebileceğimiz çok şey yapılmış. Neden sorusu burada önemli. İşte bunu her İstanbullu, bir İstanbul'da yaşayan kişi önce kendine, sonra yaşadığı kente olan saygısından dolayı erkine, burayı yöneten erke bu soruyu sormalı ve dayatmalıdır. Neden sorusu. Şimdi bütün bu sorular, bütün bu anlattıklarımız uzar gider. Fakat son bir şeyle kapatayım. İstanbul'un güzellikleri hala devam ediyor. Mesela hep aklımdan şu geçer. Mesela bir Salacak'ta bir evim olsa, oraya bir tripod koysam, tarihi yarımadaya hep aynı açıdan 365 gün günde bir tane akşamüstü fotoğraf çeksem. İnanın dünyanın en güzel fotoğrafları o kameradan çıkacaktır. Şimdi böyle bir kentte yaşıyoruz. Bir kentin koruları, boğazı, efendime söyleyeyim yapıları, yalıları, silüetiyle birlikte o kadar muhteşem, o kadar ihtişamlı bir açık hava mekanı, açık hava müzesi haline dönüşmüştür ki bütün ressamlar, fotoğrafçılar adeta İstanbul'a akın etmişlerdir. Rus ressamlar gelmiştir, zamanında Avrupa'dan ressamlar gelmiştir, çizmişlerdir. Bunların dışında Türk, bağrımızdan çıkan Türk ressamlarımız gelmişler. Korularda paletlerini, efendime söyleyeyim, tuvallerini yanlarına almışlardır ve Boğaziçi'ni resmetmişlerdir. Evet, İstanbul'un kültürel değerlerinden, sanatsal değerlerinden bahsediyorduk ve sanatkarların, ressamların, şairlerin bu kenti nasıl yorumladıklarını anlatıyorduk. Evet, Türk ressamlarımız Hikmet Onat olsun, efendime söyleyeyim, aklıma gelmiyor. Bir sürü ressam, bir sürü şairimiz İstanbul'u resmetmişlerdir. İstanbul'un şiirlerini yazmışlardır. Ruhlarına işleyen şeklini onlar dizelere, satırlara dökmüşlerdir. Mesela sadece Türkler için değil, yabancı Çalışan sanatkarlar içinde mesela Melling'in müthiş gravürleri vardır, İstanbul'u anlatır. Biz İstanbul'un o günkü halini bu gravürlerden öğreniyoruz. Bu gravürler fotoğraf gibi değildir. Bunlar başka bir teknikle yapıldığı için daha çok daha eski dönemlere giden bir çalışma sistemidir ve İstanbul'u çok güzel anlatan, o Boğaziçi'ndeki yalıları, Boğaziçi'nin Halici, şunu bunu anlatan şahane şeyler vardır. Dolayısıyla İstanbul, nasıl diyelim, anlatmakla İstanbul bitmez. Ben de İstanbul'u anlatmaya doyamam. Dolayısıyla bu kadar yeter. Sizin de fazla canınızı sıkmadan esenlikler Stüdyo 34 izleyicileri diyorum.